E ama gitmem lazım. Evet ben de diyorum. <clears throat> Ama işe gitmem lazım çocuklar. Baba gidiyor artık. Sarp buralar sana emanet. Daha şimdi temizleyin hemen kaka yapmışsınız oraya. Sıpalar size. Ne? Ben gidiyorum. Şımarmayın hiç. Bir gün de benim yirmi beşe gidin be. Sıpalar size. Anam gerilmeye bak. Lan sıpa seni. Çocuklar. Anne size emanet. Anlaştık. Seviyorum sizleri. Sıpalar. Eh, eh. Bir gün daha başladı. Dostlarım sizleri seviyorum. Sevgiler saygılar asmalı.